Selam kuzular, ben Asena, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir TikTok magazin videosu ile karşınızdayım. Bildiğiniz üzere Cemre Solmaz dün on milyon videosuyla alakalı bize spoiler vermiş ve on milyon videosunun bugün paylaşılacağını söylemişti. Ve evet, bugün on milyon videosunu paylaştı. Biraz önce paylaşmış olduğu on milyon videosu oldukça dikkat çekti. Çünkü bunun sebebi aslında on milyon videosunun TikTok'taki on milyon videosu olmadığını, yani takipçileri için kutlama videosu olmadığını öğrenmiş olduk. Bu aslında bir yardım kampanyasıydı. Yardım kampanyası için yapılmış bu videoda oldukça duygusal sahneler yer almaktaydı. Cemre Solmaz bu videoyu on milyon el hashtag ile ve bana elini uzat hashtag ile paylaşmıştı. Bu hashtagler aslında ihtiyaç sahipleri için bir araya gelen insanların oluşturmuş olduğu bir yardım kampanyasının hashtagleriydi. İşte o oldukça ilgi çeken video. İyi seyirler.
Lütfen yardım edin. Yardım edin. Kimse yok mu? Lütfen.
Cemre, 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 Cemre. Cemre'cim, bu projede senin yanındayım, seni destekliyorum ve elimden ne gelirse de yapmaya hazırım.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Videoyu beğendiniz mi? İçeriğiyle alakalı ne düşünüyorsunuz? on milyon videosunun bu şekilde olması sizi hayal kırıklığına uğrattı mı? Ben şahsen çok beğendim ve takdir ettim. Bu tür TikTok haberlerine anında ulaşabilmek için abone değilseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Öpüldünüz. Görüşmek üzere.